Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mevsim turtası yapacağız. Şeftalili bir turta yapacağım. Yani mevsim turtası dememin amacı, isterseniz mesela kışında elmayla veyahut da armutla veyahut da farklı bir meyveyle, istediğiniz herhangi bir meyveyle bunu yapabilirsiniz. Ben mevsiminde olduğu için şeftali ve nektari karıştırdım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 200 gram tereyağı, bir yemek kaşığı yoğurdumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı toz şekerimiz var. Bir pakette vanilyamız var. 5 su bardağı kadar da unumuz var. Hamurumuz bu şekilde olacak. Şimdi ben karıştırma kabının içerisine aldım. Çırparak yapacağım. Şekerin biraz güzel erimesini istiyorum. İçerisine bir adet de yumurta ekliyoruz. Güzelce çırpalım. Ondan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi iyice çırptım. Şekerimiz eridi. Evet, şekerimiz iyice eridi. Şimdi mikser şunlarımı içinden çıkartayım. Şöyle. Evet. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Tam ölçü gerçi. 5 su bardağı un koydum. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurdum. Şimdi iki parçaya ayıracağız. Ondan sonra tepsimize yayacağız. Kalan parçayı buzdolabında bekleteceğiz. Şimdi turtamızı yapacak olduğumuz tepsimizi yağlayacağız. Hamurumuzu güzelce yaydırdık. Şimdi şöyle ufak çatal yardımıyla delikler açalım ki kabarmasın. Tam bir turta şeklini alsın. Evet, şimdi hamurumuzu bir kenara alıyoruz. İç harcına geçiyoruz. İç harcımızı yaparken öncelikle 2 tane yumurta. Biraz çırpalım. 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı dolusu nişasta. Önce bunları güzelce bir çırpalım. Üzerine bir kutu krema, Ve üzerine biraz da labne peyniri ekleyeceğiz. Ben biraz büyük yaptığım için 400 gram kadar ekleyeceğim. Siz normal ölçüyle yaptığınızda, yani büyük borcam kullanmadığınızda 200 gram olarak kullanabilirsiniz. İçerisine bir paket labnemizi 400 gram ekledik. Üzerine vanilyamızı da ekledik. Şimdi güzelce çırpalım. Tekrar. Vanilyayı isteğe bağlı koyabilirsiniz. Hani yumurta kokusu sevmeyenler için olabilir. Herkes şey yapamıyor yani, hoşlanmaz. O yüzden çırpalım güzelce. Evet, harcımızı güzelce çırptık. Gayet pürüzsüz bir kıvamda. Şimdi üzerine nektarilerimizi, yani şeftalilerimizi ekleyelim. Ben 5 tane doğradım. Siz isterseniz az ya da çok, isteğe bağlı olarak ayarlayabilirsiniz. Evet, harcımızı yine karıştıralım güzelce. Evet. Şimdi turta hamurumuzu alalım. İç harcımızı üzerine güzelce serelim. Evet, iç harcımızı güzelce üzerine yaydırdık. Şimdi buzluğa attığımız iki parçamız vardı. Onları güzelce üzerine rende yapacağız. Ve 175 derecede bir saat kadar pişireceğiz. 175 derecelik fırında bir saat pişireceğiz. Evet, turtamızı fırından çıkarttık. Şimdi bir kenara alıyoruz. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeriyle kaplayacağız. Ve servise hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.